Tahmin ettiğimiz gibi Halo Keş Enver'i ele geçirdi. Bunun için Davut'u kullandı. Desene Davut öldü artık. Şeref onu seneye kadar yaşatmaz. Sizce Halo Enver'le ne yapacak? Enver'i sorgulayacaktır. Muhtemelen öğrendikleriyle Şeref'e yürüyecek. Halo ve Oğuz Şeref'in mekanına gidiyor. Sizce Enver ile Zeynep arasında bir takas söz konusu olabilir mi? Bu durum Şeref için Enver'in ne kadar önemli olduğuna bağlı. Ama benim için en önemlisi böyle bir takas olursa Kaan'ı kim zapt edecek? Böyle bir durumda Kaan kimseyi tanımaz. Kaan patlamaya hazır bir bomba. Şeref'le İskender'in elinde patlarsa ne ala. Ama olur da Halo'ya bulaşırsa sonu Tarık Leto'ya benzer. Zeynep en son çok zor durumdaydı. İskender Kaan'ı Zeynep'in üstüne saldı ama Ferhat'la beraber Kaan'ı durdurmak zorunda kalacak. Yani Zeynep'i Ferhat kurtaracak. İskender'in Ferhat ile Leyla planı Halo'nun hamlesiyle suya düştü gibi. Ferhat oyun yapayım derken oyuna gelecek. Ama onun için en kötüsü Yavuz'la yüzleşmek olacak. Şeref yaptığı hatanın farkına vardı ama artık çok geç. Bir aslanı yaralı bırakırsan hayatının en büyük hatasını yaparsın. Şeref'in bu saatten sonra yapacakları ömrünü biraz daha uzatır. Ama Halo'yu durdurmaya yetmez.